Evet arkadaşlar, Olduğu Kadar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size köri soslu tavuklu makarna tarifi vereceğim. Bunun için malzemelere geçecek olursak, makarna, ben penne makarna olarak yapıyorum. Köri sos, tavuk göğsü, sıvı zeytinyağı, krema, kaşar ve tereyağı. Öncelik olarak makarnamızın suyunu ocağımıza koyuyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Makarnamızın suyu kaynadıktan sonra yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar sıvı zeytinyağı döküyoruz. Üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Ve son olarak yiyebileceğimiz kadar makarnamızı suyun içine koyuyoruz. Ben tek kişilik yaptığım için fazla dökmeyeceğim arkadaşlar. Siz ne kadar çok yemek isterseniz o kadar makarna kullanabilirsiniz. Makarnamız pişerken biz de tavuğumuzu küp küp doğruyoruz. Tavamızın içine koyuyoruz. İlk olarak sıvı zeytinyağıyla önce bir suyunu aldırdıktan sonra tereyağımızı koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar makarnamız pişti. Şu an süzgeçten geçirip biraz soğumasını bekleyeceğiz. Birbirine yapışmasın diye soğuk sudan geçiriyoruz arkadaşlar. Ve etimizin kavrulmasını bekleyeceğiz. Tavuğumuz oldu. Şimdi sos tavamıza aktaracağız. Bunun yağsını almadan sadece tavukları sos tavasına aktararak orada biraz tereyağı ile yumuşamasını bekleyeceğiz. Tavuklarımızı sos tavamıza aldık. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı tavanın içine aktarıyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte bu yavaş yavaş pişecek arkadaşlar.
Pişen ve yumuşayan tavuklarımızın üzerine yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar köri sosumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Köri sosumuz tavuğun içine işledikten sonra 2 yemek kaşığı kadar kremamızı üstüne ilave ediyoruz. Kremamız koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Kremamız koyulaştıktan sonra daha önceden rendelediğimiz kaşarları sosumuzun üzerine döküyoruz. Kaşarlar erimeye başladığı anda yemeğe hazır arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.